Hoş geldiniz. Bugün her şeyin karma ile ilgili olduğundan söz edeceğiz. Her şey karma. Karmadan kaçamazsınız. Çünkü ruh derslerinizle, karmanızla çalışmak için buradasınız. Kendinizi baş belası veya rahatsız bir noktada bulursanız, karmik dersler üzerinde çalışıyorsunuz demektir. Bundan memnuniyet duyun. Bu bir sonraki seviyeye atlamak için bir fırsattır. Ruh derslerinizde hızlı ya da yavaş ilerleyebilirsiniz. Zamanlamayı siz seçersiniz. Çoğu insan daha hızlı ilerlemeyi daha eğlenceli bulur. Karmayı atalardan gelen veya kendi geçmiş yaşamlarımızdan gelen bir lanet olarak düşünme eğilimindeyiz. Oysa ruhsal düzlemde karma bu şekilde ele alınmaz. Karma terimi zamanla öğrenilen ruh dersleri olarak kullanılır. Karmadan kaçamazsınız çünkü ruh dersleriniz üzerinde çalışmak için buradasınız. Bu gerçekten de size of bir ruh dersi daha dedirtecek kadar fazla derecede sıkıcı olarak gelmeye eğilimlidir. Oysa ruh dersinize eğlenceli bir şey olarak yaklaşırsanız size nasıl açık ve yakın olunacağını öğretebilir. Gardınızı indirmeyi ve güzel bir arkadaşlık kurmayı öğrenebilirsiniz. Böylece cesaretinizi toplayıp maceralara atılabilirsiniz. Öyleyse ruh derslerinin büyük bir ceza sistemi olduğu fikrine kapılmayın. Dersler kendimizi genişletme yollarıdır. Genişlememiz üzerinde çalışırız. Öyleyse buradaki rehberlik kendinizi can sıkıcı veya rahatsız bir noktada bulursanız karmik dersler üzerinde çalışıyorsunuz demektir. Şu anda modern dünyada pek çok şey oldukça baş belası. Kolay bir dönemden geçmiyoruz. Rahatsız bir yaşamın tam ortasındayız. Her zaman ruh dersleri üzerinde çalışıyoruz. Bu bir sonraki seviyeye atlamak için bir fırsattır. Bu hem bireysel olarak sizin için geçerli hem de kolektif olarak küresel düzeyde de geçerlidir. Bu durum bir sonraki seviyeye geçmemizi sağlıyor. Rahatlayarak ve cesur davranarak her şeyin yoluna gireceğini bildiğimizden emin olarak bir sonraki seviyeye atlayabiliriz. Her şey yoluna girecek. Çünkü sonsuz ruhlarız. Ölümlülüğümüzle yüzleştiğimizde ister gerçek ister sadece bir korku olsun, sonsuz doğamızı anlarız. Ve korkmamıza veya kızgın olmamıza gerek olmadığını anlarız.
Bu yüzden bir sonraki seviyeye atlamak için bir fırsat karşımıza çıktığında bu zorluklar karşısında bile nasıl sakin, rahat ve kararlı olunacağını öğrenmekle ilgilidir. Daha büyük bir perspektiften çalışacağım, ruhani lider olacağım diyebilmekle ilgilidir. Harika olan şey, bu rahatsızlık fırsatlarının ruh derslerimizde daha hızlı ilerlememize izin vermesidir. Yani şu anda ister kişisel ister küresel olsun, zorluklarla karşı karşıyayken bu dersi ne kadar çabuk bitirirseniz sadece ruh perspektifinden bununla nasıl başa çıkılacağını anlarsınız. Sonra bir sonraki seviyeye geçersiniz ve her zaman bir sonraki seviye daha ilginç ve daha zevklidir. Bu zorlu dersleri nasıl çözebileceğimizle ilgili olarak içsel cevaplara ulaşabileceğiniz birçok meditasyon pratiği bulabilirsiniz. Doğanın içinde yürüyebilirsiniz, rahatlayabilirsiniz veya biraz kestirebilirsiniz. Ancak asıl mesele ruh olarak gerçek doğanızı ve zihin olarak gerçek doğanızı anlamaktır. Aklınızda kaybolduğunuzda bırakın, ruh her şeyi ele geçirsin. Olayları tamamen farklı bir perspektiften görebilirsiniz. Ve burası hepimizin aydınlanma ve genişleme hedefine doğru ilerlediğimiz yerdir. Bu rahatsız edici zamanlar bu dersleri hızlı bir şekilde tamamlamamıza izin veriyor. Çünkü onlar üzerinde çalışmamız için tam oradalar. Meditasyona başlamadan önce bugünün odaklayıcı düşüncesine bir bakalım. İşler zorlayıcı hale geldiğinde ruhsal dersimi keyifle çalışmak üzere kendimi cesaretlendiriyorum. İşler zorlayıcı hale geldiğinde ruhsal dersimi keyifle çalışmak üzere kendimi cesaretlendiriyorum. Şimdi meditasyona hazırlanmaya başlayın. Rahat edeceğiniz bir pozisyon bulun ve gözlerinizi kapayın. Nefesinizin farkında olmaya başlayın. Yavaş ve derin nefesler alıp verin. Her nefeste daha derin bir şekilde rahatlamaya izin verin.
Şimdi bugünün mantrasını nazikçe tekrarlayalım. Om Karuna Namah. Om Karuna Namah. Bu mantra kendiniz ve başkaları için şefkat ve kabul geliştirmeye yardımcı olur. Bu mantra kalbinizi açar. Böylece herkesle paylaştığınız bağı hissedebilirsiniz. Sessizce tekrarlamaya başlayın. Her tekrarda mantranın bedeni, zihni ve ruhu beslemesine izin verin. Her tekrarda içsel bağlantınızın güçlendiğini hissedin. Düşünceler veya fiziksel hislerle dikkatiniz dağılırsa yeniden mantrayı tekrarlamaya dönün. Lütfen şimdi meditasyona devam edin. Meditasyon bittiğinde yumuşak bir zil sesi duyacaksınız. Om Karuna Namah. Om Karuna Namah. Om Karuna Namah.
Şimdi mantrayı tekrar etmeyi bırakabilirsiniz. Sessizce oturmaya devam edin. Yavaş ve derin nefesler alıp verin. Hazır hissettiğinizde gözlerinizi açabilirsiniz. Güne devam ederken bugünün odaklayıcı düşüncesini tekrarlamayı sürdürün. İşler zorlayıcı hale geldiğinde ruhsal dersimi keyifle çalışmak üzere kendimi cesaretlendiriyorum. İşler zorlayıcı hale geldiğinde ruhsal dersimi keyifle çalışmak üzere kendimi cesaretlendiriyorum. Namaste.